Mert, ne haber abi?
İyidir abi, sen nasılsın?
Ben de. Ne yapıyorsun?
Ee, genellikle evdeyiz bu dönemlerde.
Evde ne yapıyorsun?
Yatak üstünde <laughs> dizi izleyip takılıyoruz yani.
Takılıyorsun. Peki, e, şimdi önce bir kendini tanıt bize. Kimsin, nesin, ne yaparsın, ne okudun?
Hı hı. Ee, ben Mert, ee, Marmara Üniversitesi Fotoğraf Bölümü mezunuyum. Aslında resmi olarak mezun olmadım ama iki bin on iki girişliyim.
Kaç girişlisin?
Ee, okul sırasında birkaç asistanlık deneyimim oldu.
Tamam.
Sonrasında da şu an e, yaklaşık bir senedir burada asistanlık yapmaktayım.
Bitirmedim dedin. Kaçtasın şu an?
Şu an resmi olarak sekizde filan, sekizinci senedeyim.
O ne demek lan sekiz?
Aynen, sekizinci sene.
Hayır yani kaçıncı sınıftasın abi?
Şu an resmi olarak dördüncü sınıftayım. Birkaç tane dersim var.
Ha, son senendesin yani.
Son senemdeyim aynen.
Bitirecek misin?
Yani öyle ümit ediyorum.
Arada askerliği yapıp da geldin.
Aynen.
Yani aslında askerlikten kaçma gibi bir derdin yok.
Derdim kalmadı artık.
Tamam. Peki şeyi merak ediyorum. Okul sana bir bir şey kattı mı?
Hı hı. Ya kesinlikle kattı. E, fotoğraf eğitimine sadece bir kurs gibi bakmamak gerekiyor aslında. E, bunun kattığı şeyler genellikle sanat ve görsel alanlardaki kültürel gelişim olsun.
Do- doygunluk
Doygunluk tabii. Yani çünkü okul diğer bölümler gibi değil. Birazcık daha kendini bulmanı ve e, bir iş üretmeni sana e, olanak sağlıyor. Bunun temelini öğretiyor.
öğretiyor yani sana.
Aynen.
Öğrenmeyi mi öğretiyor?
Öğrenmeyi öğretiyor ve şey değil, insanların genel algısı üniversite hayatı, yani üniversitede aldığı eğitim bir meslek edindirme üzerine olduğu düşünülür ya. Aslında böyle değil. Hani üniversite dediğimiz olay sana bununla nasıl başa çıkacağını göstermek oluyor.
Peki okuldan yola çıkarak şöyle bir soru soracağım sana. Okumak gerekli mi? Yani bu meslek için, özellikle moda fotoğrafçılığı için soruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü günün sonunda e, her fotoğrafçılık aslında birbirinden farklı.
Tabii.
Masaüstü fotoğrafçılığı, araba fotoğrafçılığı, ürün fotoğrafçılığı.
Evet.
Moda fotoğrafçılığı için sence okul okumak gerekli mi?
Yani özellikle fotoğraf bölümü okumak gerekli diyemem. Ancak e, görsel sanatlar üzerine veya güzel sanatlar üzerine bir şey okumak kesinlikle yaptığımız işin e, değerini arttıracak bir noktaya getiriyor insanı.
Peki okulda aldığın eğitim dışarıda iş bulma konusunda yeterli sana bir yetkinlik sağlıyor mu?
Hı hı. E, açıkçası sağlamıyor. Çünkü tek ticari anlamda işimize yarayabilecek ders niteliği reklam fotoğrafçılığı dersi vardı. Orada da çok basit bir şekilde e, Çatal, bıçak veya daha ufak ürünlerin çekmesini ışık anlamında öğretiliyor. Bu da aslında YouTube'da e, bir on beş yirmi dakikalık videoyla izleyerek o seviyeye ulaşabileceğimiz bir.
Ya bu senin tabii teknik bağlamda bahsettiğin bir konu.
Evet, tabii.
Ben benim aslında sana sorduğum konu, yani işte bir senedir bizle çalışıyorsun, müşterileri görüyorsun, iş yapma şeklini görüyorsun, bir ünlü çektiğinde orada menajer görüyorsun.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Aynen.
Hani Tamer abinin bir lafı var. Bu işin sadece yüzde yirmisi fotoğrafçılık gerektiriyor.
Evet.
Ben onu yüzde on beşe çektim. O geri kalan yüzde seksen, yüzde seksen beş eğitimini okulda alıyor musun?
Hı hı. Böyle bir şey söz edilmiyor bile, öyle söyleyeyim. Yani orada aslında sana e, sadece fotoğraf tarihi, temel fotoğraf teknikleri ve bolca vakit veriliyor. Sen o bol vakitte kendi yolunu kendin çiziyorsun aslında.
Peki niye fotoğrafçılık seçtin? Ya daha doğrusu neden moda fotoğrafçılığına yöneldin?
Hı hı.
Ya neden bir araba çekmek ya da bir ürün fotoğrafına yönelmedin?
Evet.
Yani okulda mı karar verdin buna sonra, yoksa gerçi hala okulda olduğun için okulda karar vermiş oluyorsun.
Hı hı. <chuckles> Aynen.
Neden moda fotoğrafı?
Ya aslında şöyle oldu. Ee, sonuçta hepimizin bir maddi sürekliliğini sağlaması gerekiyor ve okuldayken de yapabileceğim ileride birkaç seçenek vardı. Birincisi moda fotoğrafıydı. Diğeri reklam fotoğrafı üzerine yoğunlaşabilirdim. Veya diğer seçenek olarak da bir dergi veya bir gazetede foto muhabiri olarak çalışabilirdim. Ee, ben moda fotoğrafını şu yüzden tercih ettim. Çünkü moda fotoğrafında birazcık daha yaratıcı bir e, alan sağladığından dolayı hem maddi yeterliliğini sağlayabilmek hem de kendimi bir şekilde tatmin edebilme konusunda daha rahat bir alan olduğundan dolayı moda fotoğrafını tercih ettim.
Peki bize geldiğinde biz seni fotoğrafçı olarak almadık.
Hı hı.
Ne olarak aldık?
Aslında asistan olarak aldınız.
Hayır lan, Artemis'te biz seni prodüksiyona aldık oğlum.
<chuckles> Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Aynen, yarı yarıya.
Peki bu bir sene sana ne kattı?
Açıkçası bundan önce de fotoğraf asistanlığı yapmıştım ama bunların hep set bazlı olduğu için işin gerçek yüzünü görebilme...
Açsana bu set bazlı ne demek? Geçen videoda Soner de bahsediyordu.
Hı hı.
Bir stüdyo asistanlığı var.
Aynen. Asistanlığı var. Evet.
Bir de bir fotoğrafçının asistanlığı var.
Evet.
Yani burada demek istediğin farklı farklı fotoğrafçılara mı asistanlık yaptın?
Ee, aynı anda olmasa bile e, belli e, belli dönemlerde bir fotoğrafçıya sadece set sırasında asistanlık yaparak bu süreç ilerledi. Böyle olduğunda da aslında e, hem fotoğrafçıyla kurduğun iletişim sadece set bazlı kalıyor, hem de e, işin arka planını görmek. Çünkü burada Tüm başlangıcından sonuna kadar bir ürünün nasıl yapıldığını ve nasıl teslim edildiği sürecini çok rahat görebiliyorsun. Diğer türlü sadece çekim var, çekimde yardımcı oluyorsun ve iş bitiyor. Müşteriyle nasıl iletişime geçildiği veya ne, ne tür sorunlar yaşandığı o süreç içerisinde bunların hiçbirini göremiyorsun.
Peki bu e, sen Artemis'te geldiğinde Gözde ile de çalışma fırsatı yakaladın.
Hı hı. Evet.
İşin prodüksiyon aşamasını gördün.
Evet.
O aşama fotoğrafın mesela I D çekimi yaptınız, İngiliz I D'de.
Evet. Aynen.
Orada prodüksiyona da yardım etti.
Prodüksiyonu yani.
İşin prodüksiyon düzeyi fotoğrafa ne kadar etkili oluyor?
Aslında bence çok büyük bir kısmını kaplıyor diyebilirim. Çünkü
Yüzde ver yani, kabaca bir yüzde ver.
bence yüzde seksenini prodüksiyonda bitirilmiş oluyor. Çünkü ilk başta e, bunun casting süreci var. Nasıl bir model çekileceği belli oluyor. Nerede çekileceği ve ne tarzda çekileceği. Aslında puzzle'ın parçalarını tek tek birleştiriyoruz ve en son sadece onu hepsini birleştirip son ürünü ortaya çıkarmak kalıyor. O yüzden prodüksiyon aşaması bence e, en önemli aşamalardan birisi.
Peki şimdi geriye döndüğünde, yani asistanlık dönemini bırak, başa dön, okula dön.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Okulda hayal ettiğinle gerçek hayatta gördüğün arasında bir fark var mı?
Hı hı.
Hayal ettiklerini buldun mu?
E, açıkçası büyük fark var. E, bunu özellikle gün geçtikçe daha da iyi anlıyorum. Okuldayken birazcık romantik bakıyordum duruma. E, bu alanda başarılı olmanın en önemli e, etkenleri bir iyi iş üretmek ve e, teknik anlamda yeterli olmak. Bunun yanında da yaratıcı olmak diye düşünürdüm. An- Yeter diyordum.
Yeter diyordun yani.
Sonuçta iyi iş yapıyorsan bir şekilde sıyrılabilirsin diye düşünüyordum. Ama iş iş yapmanın bile e, önüne engel olan şey bence iletişim. Yani bu alanda bir şeyler üretip başarılı olmak isteyen birisi varsa bence en önemli yetkinliği insan iletişimi olması gerekiyor. Çünkü her şey iletişimle başlıyor. Çok yetenekli olabilirsin ancak bir tane test çekimi bile yapamayacak bir iletişim kabiliyetinde olabilirsin. O yüzden iletişim çok önemli.
Peki bu nasıl, bu yeti nasıl elde ediliyor ki?
Bence öyle bir yeti elde edilmesi biraz zor gibi geliyor. İnsanın içinde olması veya hani kendisini tanımakla alakalı olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani bu sonradan edinmek zor olacağını düşünüyorum.
Yani şey mi diyorsun, iletişim yeteneğin yoksa bir bok olamaz mısın?
Çok zorlaması gerekir diye düşünüyorum veya aşırı yetenekli olup bir şekilde birisini keşfetmesi gerekebilir ama Türkiye'de birazcık daha hani belki dünyada bu iş o şekilde bir nebze yapılabilirken, yapılabilme ihtimali olabilirken Türkiye'de çok şanslı şanslı olduğunu düşünmüyorum.
Zor mu?
Peki ilk asistanlığını hatırlıyor musun?
<laughs> İlk asistanlığımı şöyle, ben e, moda fotoğrafı üzerine işte hayaller kurarken, daha doğrusu nasıl işin ilerlediğini öğrenmek istediğimde ilk bu tabii internet üzerinden başladı. İşte e, setlerin, çekimlerin backstage'lerini izleyerek bunların az çok fikir sahibi oldum. Ama ilk deneyimim e, ilk senenin sonunda bir rental, yani bir ekipman ve stüdyo kiralayan bir şirkette iki aylık bir e, süreç geçirerek başladım diyebilirim asistanlık sürecine.
Peki bizim yani bu biraz özel bir soru olacak ve direkt cevap vermeni istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce yaşadığınla, yani yaşadığın asistanlık deneyimiyle burada gördüklerin arasında bir fark var mı?
Hı hı.
Yani bu soruyu aslında şunu şunun için soruyorum.
Hı hı.
Fotoğrafçıdan fotoğrafçıya bu iş yapma şekli ne kadar fark ediyor?
Hı hı. E, çok fark ediyor çünkü diğer, mesela ben en büyük arzum şey olurdu çalıştığım insanlarla bir şey öğrenebilmek. Çünkü sonuçta sen orada bir emek veriyorsun ve bunun karşılığında bir şeyler de hani sana katabilecek bir insan olmasını dilersin ama genelde Türkiye'deki fotoğrafçıların, yani büyük bir çoğunluğu, en azından benim denk geldiğim, ee, çok fazla karşı tarafa bir şey katabilen bir fotoğrafçıyla denk gelmedim diyebilirim.
Paylaşımdan mı bahsediyorsun yoksa onu yani paylaşma yetisinden mi?
Açıkçası hem yetisi hem de birazcık içe kapanık bir sektör. Yani kimse kimseye, e, ben açıkçası şöyle, retouch konusunda bir şey sorduğumda dahi e, geçiştiren fotoğrafçılar oluyordu. Hani sen onun yanında uzun süre çalışıyorsun, ediyorsun ve bir şey soruyorsun. Bu konuda destekleyen fotoğrafçı çok görmedim açıkçası.
Burada nasıl? Biraz reklamımı yapayım.
<laughs> Burada yani inanılmaz, yani keşke diyorum iki yüz sene öncesinde böyle bir imkanı yaşamış olsaydım ki hani okulda öğrenmediğim veya hiçbir yerde öğrenmediğim kadar bilgiyi aslında burada hem seninle hem de diğer burada çalışan insanlarla bilgi birikimi paylaşımıyla aslında bunu sağlayabiliyorsun.
<laughs> Peki geriye gitsen neyi yapardın, neyi yapmazdın?
Hı hı. E, aceleci davranmak istemez, yani davranmazdım.
Ne demek o?
Yani
Aç.
çalışmak için bu kadar acele etmeye gerek yok. Yani o dört beş senelik süreçte hızlı bir şekilde okulu bitirip ondan sonrasında bir yol çizmek daha mantıklı bir seçenek olurmuş.
Ki ne, ne, ne kay-, kaybettirdi ki bu sana?
Ya işte okulun bitmemesi ve hani bir şeyi nasıl anlatsam, yani okul beş sene yaşayıp bitirmen gereken bir evreymiş gibi geliyor şu an geçmişe baktığımızda. Ben onun öncesinde hep şey yapardım. Hani okuldaki çoğu derse gitmezdim. İş olduğunda işe öncelik verirdim. Ama okulu bitirmek bence en azından kafanın bir köşesinden onu atmak şu an daha iyi geleceğe odaklanmayı sağlayabilirdi.
Gençlere de bunu öneriyor musun?
Kesinlikle yani çünkü şey çok tatlı geliyor açıkçası. Ee, okurken çalışmak ve çalış yani onun yanında bir para kazanmak. Çünkü Sadece devlet kredisiyle yaşarken birden böyle para kazanır noktaya geliyorsun. O biraz insanın gözünü boyuyor. Ancak dediğim gibi uzun vadede aslında kazancından çok götürüsü oluyor.
Uzun vadede götürsün. Peki bu fotoğrafçı olmak isteyen aday adaylarına ne öneriyorsun?
Hı hı.
Aslında birçok anlattığında zaten bunlar gizli.
Evet.
Yani alt metinlerinde hepsini söylüyorsun ama böyle kabaca hani klasik bir Instagram sorusu gibi soruyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Aynen.
Abi fotoğrafçı olmak istiyorum, ne yapmam lazım?
Ya öncelikle bence e, bu alanı alanda iş üretmek istiyorlarsa okul dışındaki işte yazın olabilir. Bir iki aylık böyle e, rental şirketlerinde asistanlık yaparak bir gözlemleyebilirler. Hem o sırada fotoğrafçı tanımış olurlar. İleride belki orada tanıştığı bir fotoğrafçının asistanı olarak devam edebilir. Orada deneyimi kazanmak bence çok önemli.
Komik bir anın var mı?
Komik bir anım. Kendi <laughs> olmaz mı? Çok fazlasıyla var.
Burada ama burada.
<laughs> Burada burada olmaz mı ya?
Anlat bakalım bir tanesini anlat.
İşte bence en bombası kartsız makine vermem olmuştu sana. S T.
Ama o, o oluyor ya.
<laughs> Evet.
O, o bize işte malzeme oluyor, espri konusu oluyor.
Aynen.
Başka böyle ya da dehşete düştüğün, korktuğun, sıçtım lan dediğin falan böyle hikayeler var mı?
Ee, evet.
Biz bizeyiz burada, yüz kişiyiz.
Aynen de düşündüm de o kadar böyle cid- şeyde sıçtım demiştim. Ee, bir gün sete geliyordum. O zamanlar Beylikdüzü'nde oturuyordum. Taksiye bindim. Taksi normalde trafiğe baktığımda yirmi beş dakikaya burada olacağım gözüküyordu. Ve kaza oldu önümüzde ve kırk beş dakika geçti ve trafik ilerlemiyor. O an dedim sıçtım, ne yapacağım? Bir de çekim de e, yakın bir yerde değildi. Neredeyse il dışında bir yerde yapılacaktı çekim. Onun da çok stres olmuştum. Taksiden inip on beş dakika koşarak kaza alanını geçip tekrar taksiye binerek falan böyle yarım saat geç kalarak kurtarmıştım.
Peki bir şey soracağım sana. Ee, dün bir alakasız bir video izledim.
Hı hı.
Biri bana bir video yolladı.
Hı hı.
Ee, adını vermeyeceğim şimdi. Gönderen kişi de abi bu da senin elemanınmış dedi.
Hı hı.
Videoyu izledim. Şöyle bir hikaye anlatıyor. İşte Ava'da çekimdeler.
Hı hı.
Koray diye biriyle çekim yapıyor.
Hı hı.
O sırada yılan çıkıyor. Bu da kamerayı kafasına fırlatıyor.
Hı hı.
Ama fotoğrafçı Koray abi diyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bana bir şey yapmadı diyor. Bir şey demedi diyor. Sence böyle bir şey mümkün mü bir fotoğraf setinde?
<laughs> Hiç zannetmiyorum. İlginç bir hikayeymiş.
Yani bir bizde ne olur? Sen düşersin, önce kamerayı tutarlar değil mi? Yani kamera korunur.
Tabii. Tabii.
Kamera kutsaldır.
Aynen. Namus. <laughs> Aynen.
Ee, peki son olarak hayattan beklentilerin nedir?
Hayattan beklentilerim aslında bu karantina sürecinde birazcık daha işler netleşmeye başladı gibi geliyor en azından kendi açımdan. Ee, üretmek ya bence insanın şu an yapması gereken tek şey sevdiği alanda üretmek ve üretmeye devam etmektir diye düşünüyorum.
Ya şu anlamda sordum aslında. Ya gelecek ay, işte gelecek sene bir kampanya çekeyim, dört tane editoryal çekeyim gibi böyle Kısa vadede büyük hedeflerin var mı yoksa kısa vadede küçük hedeflerin mi var?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Açıkçası çok büyük hedeflerim yok. Yani bu olacaksa da bu süreç içerisinde olur diye düşünüyorum. Yani şu an için tek hani kendimi toparladığım nokta üretmeye başlamak. Yani çünkü üretmediğiniz sürece ve bunun sürekliliği sunmadığınız sürece insanların yeterli dikkatini çekemiyorsunuz bu süreçte. O yüzden üretkenliği sürdürebilmek hem insanların dikkatini çekiyor hem de sizi motive ediyor. O yüzden üretmeye başlamayı <laughs> düşünüyorum.
Kaç yaşındasın?
yirmi yedi yaşındayım.
Peki geç bir yaş mı? Çünkü bu soruyu çok soruyorlar. Abi işte yirmi yedi yaşındayım, yirmi dokuz yaşındayım.
Hı hı.
Geç mi kaldım bu iş için?
Bence hiçbir iş için geç değil. Yani önemli olan o işteki e, ne kadar arzuluyor ve ne kadar istekli olmanız. Yani okuldan bir örnek vereceğim. Benim e, en hayranlık duyduğum hocam otuz sekiz yaşında Mimar Sinan'da fotoğraf bölümüne girmiş bir herif. Bunun öncesinde sosyoloji okumuş. Ancak otuz sekiz yaşından sonra e, aşık olup bu alana hem okumuş dört sene hem sonrasında da öğretim görevliliği yapmış bir insan. O yüzden bence sevdikten sonra herhangi bir yaşın bir şeyi yok, problemi yok.
Yaşım böyle yok.
Yok.
Bir sorum daha vardı aslında. Merak ettiğim bir soruydu. Fotoğraf dedik.
Hı hı.
Gençlere yol gösterdik. Ve hatırlayamadım ya. Senin son söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani e,
Ha, hatırladım. Teknik mi, yaratıcılık mı?
bence ikisinin de dengede olması gerekiyor. Yani teknik olmadığı sürece yaratıcılığın da çok aşırı önemli olduğunu düşünmüyorum. İkisinin dengede olduğunda işler çok daha iyi olur diye.
Peki bana gelen sorulardan birini sana sorayım.
Hı hı.
Sen de benim adıma kendi donanımınla ve deneyiminle cevap ver.
Hı hı. Hı hı.
Mert'cim, fotoğrafçılığa başlamak istiyorum.
Hı hı.
Samsung S on mu alayım yoksa iPhone on bir mi alayım?
Yani hangisini en hızlı şekilde alabiliyorsan, <laughs> bütçen hangisine yetiyorsa onunla başlamak.
Lan fotoğrafçılığa başlayacağım diyorum. Adama gidip de bir tane manuel kamera öneremiyor musun?
Abi şöyle bir şey bence. Fotoğraf neyle çektiğinin çok önemi yok. Hani en kolay şekilde veya her zaman yanında taşıyacağın kamera hangisiyse bence o olması daha önemliymiş gibi geliyor. Çünkü bir makine alıp aylarca evde durabiliyor ama telefonla bunu üretmek ilk etapta daha rahat olabilir. Yani seveceğin kamerayı, her zaman yanında taşıyabileceğin kamerayı almak en iyisidir diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi anladım. O zaman bir önceki soruda söylediğin şeyi kendin çürütmüş oluyorsun.
Hı hı.
Teknik mi, yaratıcılık mı dedim. Sen bir anda telefon kamerası diyerek tekniği yok ettin
E, tekniği sonuçta onu da o telefondaki kamerayı da e, S L R gibi kullanma imkanlarımız var.
diyorsun.
Yani bir nebze.
Bir nebze.
Aynen.
Halbuki ben senden şu cevabı beklerdim. Çünkü ben o cevabı veriyorum.
Hı hı.
Saçmalama, git kendine en dandik manuel ayarları olan basit bir kamera al, vizörü olan ki normal vizörden bakma yetisi, kompozisyon kurma yetisi, karşındakiyle fotoğraf makinesiyle etkileşime ve iletişime geçebileceğin bir düzenekte olman gerekir demeni beklerdim.
Evet. Hı hı.
Büyük hayal kırıklığı yaşıyorum şu an.
Ee, evet. Yani ben şöyle söyleyeyim.
Çevir kazı yanmasın, hadi bakalım.
Yok yok, çevirmek değil. Yani olay şu. Mesela fotoğraf makinesi, çok iyi bir fotoğraf makinesi alabilirsin veya uygun yollu bir makine alabilirsin ama her zaman yanında taşımadığın sürece e, çok bir anlamı kalmıyor.
Abi o aşkın varsa o makineyi taşırsın, değil mi?
Aynen.
Zaten taşıman da gerekir diye düşünüyorum. Yoksa onu böyle hantallık olarak görüp ya cebimde telefonum var diyorsan bence zaten o zihniyetteki adamdan bence olmaz.
Fotoğrafçı olmaz mı diyorsun?
Ama tabii yeni kuşağı da biraz anlamak gerekiyor. Yani çok farklı bir jenerasyon geliyor alttan.
Yani.
Doğduğunda telefonla doğuyor. Biz doğduğumuzda cep telefonu diye bir şey yoktu. Şimdi doğdu, doğduğunda adamın fotoğraf çekebilen, video çekebilen kameraları var.
Hı hı.
Belki de bütün bu bizim işte yüz videoda anlattığımız reflekslerin hepsi belki de on sene sonra hiçbir kıymeti olmayacak.
Kamera. Evet. Yani belki hani ben de en azından fotoğrafa başlama sürecim e, telefonla olmadı. E, hep bir vizörden bakmak başka bir hissiyat. Hani çünkü etraftaki tüm her şeyi izole ediyorsun ve sadece bir optik, optiğin görebileceği açıda dünyaya bakıyorsun. Bu farklı bir şey ancak telefon da farklı bir deneyim sağlayabilirmiş gibi geliyor. Hani yeni bir dil yaratacağını düşünüyorum fotoğrafta.
Okey. Mert'cim çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok verimli bir video oldu. O zaman arkadaşlara veda ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Aa!